Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Outlast 1 oynuyoruz. Bu kadar.
Bir gecede yedim kafayı silahın namus.
Herkes oynadı baba, biliyorum. Biz niye oynamayalım? Normalden oynayalım. Kolay yok oyunun. İngilizcem yok. Yani sıkıldık yayında ne yapalım ne yapalım diye. Bizimkiler dedi abi Outlast indirime girmiş.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Alalım oynayalım o zaman dedim. Oyunu daha önce izledim mi? Girişini hatırlıyorum sadece.
And if you're out late tonight, you may see some flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
Yan taraftan giriyorduk. Ondan sonrası hiç yok bende. Mekana bak.
Seems the Arapaho Park Services will be
Yalan söylemeye gerek yok. Ben samimi bir birisiyim.
Çok saygıdeğer bir
spraying for an infestation of box
O yüzden ben <coughs> şaka. Evet, yanımda Anıl kardeşim var. Bu nasıl bir mekan oğlum?
Aleykümselam.
Çok çok ses. Evet, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız da çok sevinirim. Oyun biraz eski. Bunu bitirdikten sonra bunun ikisini de oynarız. İkisini de aldım çünkü. September 17 cartçut, İngilizcem sıfır dediğim gibi. Vallahi İngilizcem yok, yapacak bir şey yok, kusura bakmayın. Abi sen pili nereden soktun? Gece görüşünü nasıl açtı lan? Ya dediğimiz gibi böyle oyunlar bize koymaz. Normalden oynayalım. Kolay yok oyunun. Oha. Oğlum bak ben FPS'ciyim bak. Böyle şeyler bana koymaz falan. Oğlum. Neye baktık? Dur oğlum, gece görüşü nasıl açtı bu?
T olabilir belki.
K. L.
T T.
T. T de değil.
Trabzon.
R.
Heh.
F'ymiş. Ay gece görüşü çok kötü.
O aslında farklı bir tuşa atlasan. Mouse'un yan tuşu yap, daha kolay olur.
Dur ya. Oyun böyle verdiyse vardır bir bildiği. Oha, ne yaptım lan ben?
Baba oynuyor ya. Left mouse buton etkileşimmiş. Oğlum mekana bak. Bir insanda akıl olmaması gerekiyor yani. Buraya girmesi için.
Aa, camdaki adamı gördün mü?
Hani? Hani?
Solda camda ışık yanıyordu, adam vardı. Sonra ışık kapandı gitti.
Evet, bu video bu kadardı arkadaşlar.
İkinci katta, evin ikinci katında.
Kendinize dikkat edin. Oyun bu kadarmış. Yapacak bir şey yok. O adamı gördük. Hadi. Bu ne oğlum?
<laughs> İkinci katta en sol pencerede ışık yandı.
Şu.
Heh, o pencerede ışık yandı, adam göründü, ondan sonra ışık kapandı.
Left CTRL. Anasının adamlar atlamayı bile öğretiyorlar ya. O kadar bilgisayar cahili değiliz. O kadar da değil. Gece görüşünü nasıl açtı lan? Sens çok fazla.
Şu an zıplayacağın şeyde camda bir kişi var. Direkt jump scare yiyeceğim büyük ihtimalle.
Sus!
O camdaydı çünkü. Aa bak o camda. Ama sağdaki cama atlayacaksın sen.
What dedin gülüm?
Ya hayır ya.
Bismillah.
Gitmesek olmuyor mu? Ama ya.
Ben bağırdım ki.
Buluk yapmayın ama ya. Abi yerler falan hep kan olmuş. Bir insanın aklı yoktur buraya girerse ya.
Relax olacaksın baba.
Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Ama onu çok açık tutma. Pil var. Pil bulamadan o gece görüşünü şey yapamazsın.
Oğlum kanlı mekandan nasıl geldik la buraya? Ya.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Sikiyim. Ne oluyor? Ya oğlum beni niye boyuna soktunuz ya? Allah belanızı versin. Ben hiç korkan bir insan değilim bu arada. Bak. Korku nedir bilmem. Kapat kapıyı. Kap. O kadar ses verilir mi ya?
Daha pil var, pil var. Evet, etraf full kan.
Oradaki adamı gördün mü?
Ya oğlum nerede sen? Galipten adamlar mı görüyorsun?
Kapıyı açar açmaz en sağ ileride birisi bir şey belirdi sanki, ondan sonra geri gitti gibi.
Bu ne?
Toplan toplan.
Notes. Not yok. <laughs> Ha, documents. Girdiğimiz doküman. Cart cut falan filan diyor. Ben bilmiyorum abi.
Yine mi görmedin?
Nerede oğlum?
Sağ tarafa gitme. Sola git sen.
Ya hayır, ben gitmiyorum. Ben gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Ben hiç korkan bir insan değilim bu. Abi ben değilim o. Ya aradığın şey ben değilim. Sağ tarafa giderim ben bu arada. As. Ben bu arada buraya da bakarım. He, kitlemiş pezevenk. Çok iyi. Şuradan bir şey çıksa büyük ihtimalle bırakırım ama Allahu Ekber çıkmadı. Ne yapıyorsun dayı? Bu kovalamasın bizi ya.
İlk gelişinde Sincut zannettim ya.
Bakayım temiz mi? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Save attı. Save attıysa bir şeyler olacak demek ki. Yani neden mesela? Geçemiyoruz.
Ahmet'e a**lar sana çalışıyor bir tek zaten.
Şurada. Ne yapmışlar oğlum adamlara? As. Efe Skype'a gel. Yaşıyor mu lan o? Ne? Yaşıyormuş.
They killed us.
Abi seni kaza tutturmuşlar be ya.
The variants. You can't fight them. You have to hide. Can unlock the main doors from security control.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor.
You have to get the fuck out of this terrible place.
İyi. Allah bereket versin.
O neydi lan öyle?
Acaba o adamın üstüne koşsan ne yapar?
İçimizden Apil. Abicim. Çok boktan bir ölüm <laughs> ya.
Adamı klozete sokan sana neler yapmaz.
Adam mı lan o? Abi bir dakika. Evet, adamı adama koymuşlar. Ben oraya girmem. Şimdi kusura bakma, ben oraya girmem.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ne oluyor? Dayı senin o tip ne ya öyle? Evet, video bugünlük bu kadardı arkadaşlar.
Ben girmezsen adam girdirir.
Evet, girdiler bize. Ana bu ne lan?
And who are you then?
Aleykümselam.
Ha, hocam aleykümselam. Ben de yani imamım ben de imamım.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Ne diyorsun dayı?
Guard your life, son. You have a calling.
Bizim de bünye çok zayıf herhalde, bir durmadan git gel yapıyor. Geri geldik. Nasıl parmak oğlum? Ayak parmağı gibi baş parmağımız. <laughs> New escape main doors. Ay yazık lan adama.
Oha. Bayırsakları var.
Bayırsak ama bağırsak değil, bayırsak.
Evet, bayırsak.
Çek baba. Not aldık. Yazık lan.
LOL mü oynuyor lan o?
Ha, LoL oynuyor bak. Buraya niye şey yapmışlar? Burası açık. Geçmiş olsun abicim. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin, ne diyeyim. Pil mil yok mu ya? Aa, bir dosya daha aldık.
Bak diyor. Hani oyun bak diye info veriyorsa her türlü bir şey çıkacak. O yüzden. Mantığa göre. Gitme oraya.
Hareket ediyor ama o.
Tamam, ben bu sahneyi hatırlıyorum. Gitme oraya. Sen onun yanına gidince üstüne atlayacak.
Abi, ama hareket ediyor.
Git, belki yardım edersin.
Abi. Kolay gelsin. Ne haber?
Ben sanki bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum.
İyi misin abi?
Ana adam bir deri bir kemik kalmış ya. O ne oğlum?
Ananı sikeyim kaç.
Aleykümselam.
Kolay gelsin kolay.
Hiç görmediler seni şu anda. Ne izliyor lan onlar?
Lan!
Abi ben de çok seviyorum biliyor musun bu filmi?
Bak minnetçeki böcek, ay çok özür dilerim ama bundan daha gelişmiş abi.
Mükemmel bir şey ya. Biz her ailecek her gün izliyoruz bunları.
Yani.
Ben bitirdim, ikinci sezona geçtim.
Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin.
Sen ne diyorsun ya?
Ne yaptınız oğlum, buna tecavüz mü ettiniz?
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Sanki PUBG oynuyor ya.
Ha tamam ölmüş. Öyle insanları severim ben böyle oyunlarda. Ya bu kapı böyle kapatılmaz ama bak olmuyor.
Ah lan, tam Discord'da açacakmış arkadaşlarıyla.
Yapamazsın. Şşt! Yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri? Ha? Neden? Serbest olduğu için mi?
Abi ne oldu? DNS tutmadım. <laughs>
Warp mı bozuldu abi?
Ben buraya niye geldim?
Niye geldin?
Bir şey yaparım yani ben burada, yoksa niye geleyim? Bir şey mi yapmam gerekiyor?
Aa, toplantı odası, hadi toplantı yapalım.
Ha. Pick up the key for safety control dedi. Abi sen ölmedin mi hala ya?
Bak şimdi sana bakacağım. Bak sana ne gülerdim ya. Şunun enseye bak ya. Tipe bak tipe.
Abi.
Bunlar görmüyor mu acaba?
Ne oldu lan orada?
Garen'e benziyor. Garen'in kel hali.
Tiplere bak la. Abim. Ben bunu... Bu kesin ya zıplayacak ya hoplayacak ya da bir şey yapacak bana.
Bir ayağı şişik bir ayağı inik, o ne o?
Yok lan paçası. Ben koşarak geçerim bunun yanından.
Zıpla. Bak zıpla. Ben biliyorum abi, titredim ya.
Orospu. Ya git. Git. Lan. Öldük mü?
Ondan sonra içeridekiler gelecek. Güzel tekme koydun ama.
İçeridekiler derken.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu.
O film izleyenler var ya.
Oyunda stamina diye bir şey var mı?
Bilmem. Yok büyük ihtimalle.
Kapalı.
Aa var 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 var. Yoruluyorsun.
Ben aşağı inmem baba şimdilik.
Adam bildiğin orada almış birini sürükleyerek götürmüş.
Ben aşağı ineyim abi.
Mecbur öleceksin de.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Tamam geri çıkma.
Gelen gay, gelen gay, gelen gay. Biz onu nerede görmüştük?
Solda. En ileride.
Oraya mı gideceğiz acaba? Ya oraya niye gidiyoruz? Biz deli miyiz ya? Biri basur olmuş herhalde. <laughs> Oo. Abi kolay gelsin. Amacımız çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil, rahatsızlık vermek değil. Hiçbir şeye zarar vermeyeceğiz, döküp kırmayacağız, çalıp çırpmayacağız. Aa, yapmayın ya.
Ne oluyor lan? He?
Hey, niye çıktın amına koyayım o zaman oraya? Kapat abi kapıyı. Yarraydık baba, ben size söyleyeyim. Saklanma yeri Teylay. Tamam. Başla. Bizde hackerlık da var herhalde. Biz burayı hacklemeye gelmişiz. Bir şey geliyor.
Tamam buldu. Burada Alt F4 koyabiliriz. Düşünsene gelip dolabı açıyormuş, yanına geliyorum.
Oğlum kırıyor lan. Hayvan.
Gragas geldi. E attık kapıyı.
Ha geri zekalı.
Yanındakini açtı, seninkini açmadı.
Sola giderse sağa koşacağım direkt. Ne olur sola git. Biz ne taraftan gelmiştik?
Nefes seslerini alıyor ya. Soldan geldin galiba. Yok sağdan geldin, sağdan geldin.
Tam sola gidiyor.
Sen sağdan geldin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sağdan gelmişsin.
Allah'ım. Allah'ım. Sağ sol.
Ha kapı açılmış.
Ne oldu lan?
Duvardan geçemez ki o mal.
Ne oldu lan? Yanlış şeye bastım.
O mal duvardan geçemez ki.
Ne oldu lan? Allah kudur. Köpek kudur. Nereye geldim oğlum? Çok özür diliyorum. Hop tamam, açtık tekrar. Burada tekrar karşım. Burada bir bitirelim. Bitirelim burada. Ben değilim abi o. Ben değilim. Hayır ben değilim, ben değilim. Karıştırıyorsunuz, ben değilim. Hayır ben değilim. Abi ben buraya gelirim, böyle yatarım. Videomu da burada bitiririm. <laughs> Neyse, korkunç değildi ya.
Orada bekliyor mu?
Hı hı. Ah hiç korkunç değildi bu arada ya. Ezvin. Kapat abi.
Yazıyor.
Kendinize dikkat edin. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize işte Allah'a emanet.